Hiç durmadan gider şu duvarlar. Dönmeyeceğim bu defa, bu son. Bir mandalina alıyorum avucuma. Bir kuş daha. Bir cellat geçiyor uykumun önünden. Veremli şiirler, borçlu türküler. Onunla her sabah aynı otobüste karşılaşmaya tesadüf demiyorum artık. Resmen acının üçüncü hali bu. Gazete küpürlerinde iki alana bir bedava ünsüz insan cinayetleri. Sen çok güzeldin, saçların da öyle bana. Bense hep denizlere düşerdim. Bana öyle bakma ne olur. Meslek lisesi çıkışı taşeron bir işçi olarak geçiriyorum gençliğimi. Güzeller güzeli hapşırmanı nasıl anlatırım sonra? Okuyacağım kitaplar da çok pahalı üstelik. Dönmeyeceğim bu defa, bu son. İki paralık hayatıyla 5 liralık hayaller kurardı hep. İlk 18 yaşında tıraş olduğu jiletle kesmişti bileklerini. Geceleri nedensiz sebeplerle kalkar, karısının başörtüsünü koklardı dakikalarca. Bir sigara yakardı, peşine bir tane daha ve bir tane daha. Dumanları ciğerinin en tenha köşesine değecek bir şekilde çekerdi içine. Sonra yatakta çıplak bıraktığı karısının yanına döner, uykuya dalardı tekrar. Yüzlerce şair, binlerce şiir, milyonlarca yıldır anlatmaya çalıştığım şey buydu işte. Ah, aşk. İçimde zapt edilemeyen bir Sırp komutan. Dönmeyeceğim bu defa, bu son. Hükümete küfür ediyor kanserli aydınlar. Kuş cinayetleri, geceyi şiftahsız kapatan yerli orospular ve yanlış adres. Korkunç bir gürültüyle çıkıyor devreye mavi üniformalı sırtlanlar. Kim bilir kimi vuracaklar yine. Artık kafamı dağıtmak için çıktığım akşamüstü dolaşmalarından dönmeyeceğim geriye. Şu kalabalıklar hiç dönüp bakmaz mı kendi yalnızlıklarına? 10 dakika önce kaçırdığım trene bakıyorum saatlerce. Allah'ım, neden ben? Cinayet bu. Varoşlar şurada işte. Karolina'yı kim vurdu beyler? Kim bu içimdeki sessizlikleri kuşatmaya çalışan? Ben sessizliklerden yanayım.